Bu Cumhur İttifakı gerçekten bir acayip. H D P binasında APO posteri bulununca şaşırıyorlar. Niye şaşırdıklarını anlayabilmiş değilim. Hele bundan İçişleri Bakanı nasıl sosyal medya üzerinden şaşkın bir şekilde şaşkınlığını dile getirir, onu anlayabilmiş hiç değilim. Ama seçim zamanı mektubunu okutmaya gelince bunların hiçbiri bunu dert etmiyor. Sayın Erdoğan seçim zamanı APO için kendisine sorulan bir soruya bizim Mehmet'i gönderiyorum İmralı'ya diyor. Allah Allah diyoruz, bu bizim Mehmet kim? Bir bakıyoruz APO'nun kardeşiymiş. Ailecek görüşüyor bunlar. Ailecek ahbap olmuşlar. Gerçekten ben şoktayım. Gerçekten ben şoktayım. Eminim siz de şoktasınız. Kankilik yapanlar şaşkın. Biz ne yapacağız? Yana yıkıla H D P kapatılsın diyorlar. Ama bunun için en ufak bir adım bile atmıyorlar, atamıyorlar. Koca bir soru işareti koyduk buraya. Nitekim bunlara sorarsan en büyük Türk, en has Müslüman kendileridir. Ama Müslüman Türk'üm dediği için zulüm gören kardeşlerimizi duymuyor, iki laf edemiyorlar. Böyle cıvıklık, böyle ciddiyetsizlik olmaz.